Anlam ve bildiğiniz üzere gün geçtikçe günümüz gençler arasında homoseksüellik yaygınlaşmakta. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz kardeşim? Gece gündüz kadın güzelliğini yok etmenin peşindeler. Yani kadınların cazibeli olmasını ortadan kaldırmak. Kadını erkeksi, böyle küt, bakımsız, yani benim anladığım, anlattıkları kadarıyla dörtgen görünümlü, kaşı gözü birbirine girmiş, asık suratlı, tamam bakımsız, kadına benzemeyen kadınların dışarıda gezmesini istiyorlar. E, bu, böyle olunca fıtrat bozuluyor tabii. Bu sefer erkekler kadınlaşmaya başlıyorlar. Erkek erkeğe olmak eğilimine geçiyorlar. Çünkü kadın sevgisini ortadan kaldırmış durumdalar. Kadını böyle asil, beğenilen, gözlerde yüce bir varlık olmaktan çıkartıp işte aşağılanan, hakaret edilen, işte git kendine koca bul denilen, efendim işte trafikte araba kullanmasını bilmez bilmem ne falan mantığıyla yaklaşılan, e, potansiyel suçlu, yani güzel giyinse bela olan, giyinmese ayrı bir dert olan, erkek arkadaş olursa ayrı suçlanan, olmazsa ayrı suçlanan, herkesin ezmeye kalktığı bir yapıya doğru kadınları çekmek istiyorlar. Bazı çevreler, bazı yerlerde. Ya bu kadar kadınlardan insanları soğuturlarsa homoseksüellik süratle yayılır. Çünkü kadınların üstüne akıl almaz bir baskı var. Yani kadın güzelliği bir şey kabul etmiyor adam. Makyaj yapmayacak, bakımlı olmayacak, güzeli olmayacak. Abi kadınların cazibeli ve güzel olması lazım. Yani homoseksüelliğe karşı bu bir settir. Yani insanlarda kadınlara karşı bir özlem, saygı, yücelik hissi olması lazım. Onları yüce görmeleri lazım, değerli görmeleri lazım. Ama kadını değersiz hale getiriyorlar. Yani bakımsız, itici ve kavgacı, soğuk görünümlü, kaba konuşan, münasebetsiz, böyle bozuk vücutlu, yani her yönden kötü ve itici hale getirmek ve e, cazibesini tamamen ortadan kaldırmak peşinde oluyorlar. E o zaman öyle olunca adamlar da erkeklere yöneliyorlar. İşte oğlan çocuklarına yöneliyorlar. Yurtlarda oluyor, orada burada oluyor, sokakta oluyor, okulda oluyor, evde oluyor. Geniş çaplı bir sürü homoseksüellik yayılıyor. Hazreti Lut Aleyhisselam diyor, bak bunlar benim kızlarım, İstiyorsanız bunlar size nikahlayın. Sapıklık yapmayın, ahlaksızlık yapmayın. Sapık ilişkiye girmeyin diyor. Sen bırak diyorlar, bizim ne istediğimiz belli diyorlar onlar. Şu anda da aynı zaman öyle görünüyor. Yani çığ gibi homoseksüellik yayılıyor.